Tatlı Aile 4. Bölüm. Arkadaşlar bu arada şey söyleyeceğim. Eğer bu videoyu çekerken bir anda yarım kalabilir yani. Eğer öyle olursa özür dileriz.
Çok özür dileriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada paralı eşya aldım. Güzel olmuş mu? Hepinize söylüyorum. Eşya aldık.
Oğlum günaydın.
Günaydın anne. Bugün Uludağ'a gidelim mi?
Zaten hani demiştik ya Uludağ'a gidecektik. Orada bir şey belki kayak falan yaparız belki.
Gideyim. Gideyim, ben üstümü giyineceğim. Bugün şok olacağı için çileğimi giyeceğim. Çok tatlı oldum. Kardeşim sen zaten herhalde tatlısın. <laughs> Ay ben de bir giyineyim yeni evimizde.
Ne giysem acaba ya? Bu da bir garip olmadım sanki ya. Kazak mı giyseydim acaba? Bir dakika. Neyse tamam bunu giyeceğim. Hayır. Evet. Bunu giyeceğim. Hadi Aziz sen de uyan artık. Bugün çocukları Uludağ'a götürecektik ya.
He tamam. Anne ben de üstümü giyineyim. En sevdiğim üstüm. Hem okul forması hem dışarı.
Tamam sen de giyin hadi.
Babam da bugün bir güzel olacak. Evet. Hadi çıkalım mı artık? Olur, kahvaltıyı orada ederiz.
Tamam hadi çıkalım o zaman.
Ay ben cüzdanımı alayım mı?
İsterseniz poğaçacıdan şey alalım. Poğaça alalım orada yeriz.
Ya yok.
O
Olmaz.
ne oldu? Ne istiyorsun?
Anne direkt gidelim biz hadi.
Acıkmaz mısın ama?
Yok. Orada kantin var zaten iki tane. Bir böyle yatma yeri var, bir de Uludağ var.
Tamam o zaman.
Pamuk, Zeytin, Minnoş, bay bay.
Artık bu arada Zeytin'in yeni yavrusu oldu.
Adı da Minnoş. Çok tatlı. Bay bay Minnoş.
Gidelim artık.
Bir de yeni açılmış.
Evet.
İlk önce bu yatma yerine gidelim, sonra Uludağ'a gidelim.
Olur. Burası yeme yeri mi? Sen biliyorsun.
Hayır, orada da yeme yeri var, burada da yeme yeri var. Burası yatma yeri, dinlenme yeri üşüyünce.
Oradaki çok pahalı olabilir bir de. Bence burası daha iyi.
Hayır, orası bedava.
Ha. Orası şimdi burası da yemek alabiliyoruz değil mi buradan?
Evet. Hatta iki yerden, oradan da alabiliyoruz.
Tamam.
Ah. Arda dur, sana bir şey alacağız.
Arda'ya da yemeği bir şey alsak mı acaba ya?
Alırız biz oradan anne. Of, kayaklara bak, sosisli.
Kayak kıyafetleri bile var baksana. Oğlum istersen sen al.
Ben hepimize kayak alacağım. Merhaba, ne istemişsiniz? Ben bir kayak alacaktım. Kaç lira? Kayaklar.
Elinizde olan kayaklar kaç lira acaba yani? Kaykay değil, kayak.
Yani bunlar
Bakın burada.
19 lira.
19.
Nasıl 19 lira?
Resmen bedavaya veriyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Ben de para çekeyim. Alın.
Oğlum ben şundan alsam olur mu?
Ne?
Bir dakika, yanlış çıkarttım. Yanlış, onu da koyacağız şimdi.
Bu da güzelmiş anne.
Bence bunu alalım. Ben bunu almak istiyorum. Kendime yani. Bir saniye.
Tamam anne.
Ay, Arda tuttu.
Arda'ya da alalım. Küçükler de sürebiliyormuş. Ben gördüm Uludağ'da.
Ama yardım edeceğiz ona tabii yani, öyle yapamaz.
Tabii.
Bak şu tatlı şeyden alalım. Tavşanlıdan alalım Arda'ya.
Bu.
Yok o değil şu.
Tamam.
Tavşanlı var orada.
Bunların hepsini eve götüreceğiz.
Evet çok güzel.
Arda'nınkini tut.
<laughs>
Arda tutsun. Arda'nın ya.
Ben Arda ile beraber sürerim bunu.
Baba tutsun baba.
Ben bunu Arda ile beraber sürerim. Arda'ya da yardım ederim aynı zamanda.
Olmaz olmaz. İki kişilik olmuyor. Bu da benim olsun. Bunu da Arda tutsun. Hadi. Aa, babayı almadık. Baba da bunu istiyor. Fazlaysa iade ederiz, haberiniz olsun.
Tamam hadi şimdi gidelim.
Tamam. Ne kadar iyi insanlar.
Oğlum sen büyük ihtimal belki hatırlamazsın ama biz sen 3 yaşındayken falan Uludağ'a gitmiştik. Hatta kayak yaparken düşmüştün, hatırlıyor musun? <laughs>
Ya anne. En büyük korkumu hatırlattın.
Kolunu kırmıştın. Hala yapmak ister misin peki?
Öyle bir şey yapmam ben artık yani. Anne biliyor musun? Bir de birinci, ikinci, üçüncü seçiliyormuş. Kesinlikle birinci olmamız lazım.
Birinci yarışma mı yapılıyor burada?
He he bak.
Aa, <laughs> gerçekten.
<laughs> Hadi kar topu. Hop.
Nerede kayak yapacağız?
Gelin gelin. Gelin. Bak burada uçmaya yer var. <laughs> Uçmaya yer. Bakın burada yemek yeri.
Ne geride kaldınız? Hadi siz de gelin.
Evet biz çok geride kaldık.
Aha, oğlum burada senin aldığın aynı tişörtün aynı renk değil de o kadar. Baya yakın renk olmuş.
İlk önce kim uçmak istiyor? Uçalım biraz.
Başka neler var tam olarak burada?
Başka kayak, uçma, yemek yeme. Sonra böyle yarışlar yapılıyor.
Ben şu
Böyle böyle döngeçler var. Böyle birinci, ikinci seçiliyor. Bir sürü şey var. Burada böyle bir şeyler var. Burada da kayaklar var.
Hadi ben şuna binmek istiyorum.
Kayak.
Orada bunu sürmek için alan var bak.
Ya dur gidiyor. Kayak gidiyor. Ben bineyim hadi. Şöyle. Aa! Kayak!
<laughs> Gidiyor.
Kayak!
Gitti ki.
Nereye gidiyor?
<laughs> Süremiyoruz.
Ben Ağızoğlu birinci oldunuz. Anne!
Hiçbir şey yapmadım aslında. Evet, kupa aldım. Hadi artık eve gidelim.
Hadi. Hadi eve gidelim. Bir tane daha bölüm. Orada buradan gel. Ah, çok güzel bir gün geçirdik. Hadi kahvaltıyı alalım. Yok sonra alırız.
Tamam hadi gidelim eve, olur. Hızlı hızlı.
Hadi gidelim ya.
Kupa kazandık resmen.
Kupa kazandım. Çok mantıklı şeyler yaptım ya.
Kaç dakika? 9 dakika.
Hadi eve gidelim.
Olur. Evimizin eşyaları da çok güzel. Değil mi Aziz? Evet oğlum.
Evet. Evet. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.
<laughs> Şimdi eve gelmişler. Dur, eve gelmişler. Başlattım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.